Bulduk mu? Tamam.
Araba
Süleyman. Coşkun abi. Buyurun. Hanımefendiye bir yardımcı olalım.
Hayırlı olsun hocam.
Yani zabıtadan dolayı sıkıntıyız. Telefonu alır.
Onun arkasındaki. Tamam. O değil. Evet o. Aslında en son onda kalmıştık biz.
üç Ocak itibariyle geçen sene iki bin yirmi dört yılında yüz bin lira paramızı altına yatırsaydık şu anda yüz kırk yedi bin beş yüz elli lira olacaktı. E, dolarımız ise yüz bin lira dolarımız şu anda yüz on yedi bin altı yüz on beş. Euromuz ise yüz bin liralık euromuz yüz on bin sekiz yüz doksan lira yapacak. Yani geçen senenin iki bin yirmi dört yılını diyelim, e, zirvesinde altın götürüyor. yüzde kırk yedi para kazandırmış, diğerleri yaklaşık yüzde onlu yüzde yirmili seviyelerde. Onun için geçen senenin altın devri yaşayacak demiştik ya. Evet, altın devrini yaşadık. Şu anda güncel fiyatları söyleyeyim. Güncel fiyatlar yirmi dört ayar üç bin elli lira. Y-, e, iki bin yirmi dört Kasım, pardon, Aralığı, otuz bir Aralığı üç binden kapattık. Şu anda üç bin elliden açılış yaptık. Yani bir anda hızlı bir onslu yükseliş oldu. iki bin altı yüz on beşten kapattık, iki bin altı yüz elli oldu. Bu altını, e, yaklaşık yüzde on, pardon, yüzde bir, yüzde iki civarında yukarıya etkiledi. Şu anda dolar da, dolar aynı seviyesinde veya euro aynı seviyesinde duruyor, duruyor diyebilirim. otuz beş lira otuz iki kuruş dolar, euro da otuz altı lira otuz beş kuruş. Ee, Euro'da dolarda, e, ne gidecek derseniz hala yükseliş seviyesi var ama kademeli. Altına derseniz altına da çok hızlı yükselir diyemem. Bugünlerde gene sakin ama kademeli yükseliş görebiliriz.